MS hastalığı bir otoimmün hastalıktır. Yani halk diliyle söylersek romatizmal hastalıklar grubuna giren bir hastalıktır. Yani vücudumuzun kendi kendine antikor üretip kendisiyle savaştığı bir hastalık grubudur MS hastaları. Daha çok beyinde plaklarla seyreden ve plakların beyinde tuttuğu yerlere göre kişide güçsüzlük, halsizlik gibi, yürüme bozukluğu, baş dönmesi gibi, görme bozukluğu gibi belirtiler verebilen bir rahatsızlıktır ve kişide günden güne sosyal hayatını etkileyen ve yatağa düşüş sürecine kadar ilerleyebilen bir süreci mevcuttur maalesef ki. Ama bu hastalık da tedavi edilebilir. Diğer birçok hastalıkta olduğu gibi. MS hastalığında biz yaklaşık 10 yıldan fazladır biorezonans metodunu uyguluyoruz ve 10 yılın üzerinde takip ettiğimiz hastalarımız var. MS hastalarında öncelikle vücudunu yoran, vücudunu etkileyen, bağışıklık sistemine zafiyete sokan patojenler, çevresel faktörler temizlenip kişinin rahatlaması sağlanıyor. Bağışıklık sisteminin rahatlaması sağlanıyor biorezonans metodunda. Daha sonra da bağışıklığını güçlendirdiğinizde kişi kademe kademe rahatlıyor, kademe kademe iyileşiyor ve belirtileri gittikçe alışıp sosyal hayatına devam edebilir düzeye geliyor. Biorezonans bu konuda çok etkili bir metot ve bu konuda da dediğim gibi ciddi tecrübelerimiz var ve iyileşen birçok hastamız var. Bunun yanında ozon tedavisi de bu hasta grubunda faydalıdır. Özellikle orta doz ozon uygulaması dediğimiz teknik uygulandığında bu hastalar ozon tedavisinden ciddi fayda göreceklerdir. Ve en önemlisi bunların yanında bu hastaların özellikle bağırsaklarını koruyucu, bağırsak florasını düzeltici doğru bir beslenme tarzına geçmeleri gerekir. Bu protokol çok önemli ve doğru beslenme şekli ancak bizler gibi bu konuyu bilen ve bu konudaki uygulanan protokolleri takip eden hekimler tarafından uygulanabilir. Tüm bunların toplamı biorezonans metodu, ozon tedavisi ve beslenme teknikleri MS konusunda etkili metotlarımızdır.